Günaydın. Bugün yeni bir rotamız var. Antep'e gidiyoruz bu sefer. Kız kıza. Yine bir gece konaklayacağız. Hafta sonu rotası olarak Adana'dan yola çıkacağız. Bu arada beni ilk kez e, şapkalı görüyor olabilirsiniz. <laughs> İlk ve son da olabilir, bilmiyorum. Normalde çok böyle şapka kadın değilim. Ama bu sefer böyle bir şapkalı kombin yapayım dedim. Hem de hafta sonu biraz daha rahat olurum. Şimdi e, bu sefer Meltem diye bir arkadaşımız var. Meltem, ablam, ben bir Antep turu yapacağız. Ee, arkadaşımızı bekliyoruz. Onun arabasıyla gideceğiz. Saat sekiz kırk, normalde sekiz buçukta yola çıkacaktık. Ablam baya baya böyle bir yemeli içmeli bir rota hazırlamış. Mide fesadı geçirmeli bir video başlıyor. Kahvesiz yola çıkamayanlar kulübü. Şunu koyayım.
Var seni yüzde uğruna neler verdim. Sen de yok, sen de yok, bir annem boşu.
Biz geldik. Şimdi Metanet'te beyran içeceğiz. Bu arada sabah sabah bana çok ağır gelir ama mecbur. Abla hangisi? Ha, burası.
Arkadan çıkacağım mı? Çıkmıyorum. Kadın bana ne karısı yanındaki adamla kavga etti. Adam nasıl?
Ben nerede yiyeceğim? Ya şuraya oturalım. Geldi. Benim acısız. O yüzden rengi böyleymiş. Bu acılının rengi. Of. Ekmeğimi bandırdım.
Diğerleri şeker.
Pardon.
Gelişmiş ve gelişmemiş ülke olarak. Bir Avrupa Birliği, bir A B ülkesine girecek olan. Suyu, et suyu. Arkadaş beyran güzel bir şey ya.
Güzel ama bence sabah ağır bir şey.
Aa, evet tabii ki ama çok iyi.
Yani bu mesela bizim paça gibi bir şey. Gece içilir yani.
E, gece de içiliyor.
Ama kahvaltıya geliyorlar. Evet, şimdi çıktık, şeye gidiyoruz. Bakırcılar Çarşısı'na. Biraz sokaklarda yürüyelim dedik. Eritiriz, sonra da katmer yemeye gideceğiz. Ay. Çok güzeldi bu arada. Bu sefer sevdim. Geçen geldiğimde çok beğenmemiştim. Hmm, hatırladım burayı. Hatta sonra Tahmis'te kahve de içeceğiz. Bu şu şu şu. Aynen şu giriş. <gasps> Evet. Güzel bayağı buranın kahveleri de. Ama önce bir Bakırcılar Çarşısı'na yürüyoruz şimdi.
Bir sürü baharat, bakır, böyle şu ayakkabı şeyleri var. Çarık mı oluyor ne o? <laughs>
Bilmiyorum. Yapabiliyor musun?
Sen YouTube insanı değil mi Meltem?
Ya ne demek. Aşkım bunu da bağlayayım kendime atayım.
He? Aynen.
Hem kendimi rezil edeceğim ama her seferinde. Her seferinde. Ama arası arası gel. Güzel gel.
Ben.
Ama açsam mı?
Sen açsan izlerim ha valla.
Herkes izler bu.
Vallahi izlerim.
<laughs> Herkes bana dalga geçmek için izler.
Aa şunu hatırlıyor musun Meltem?
Herkes yapıyordu şimdi. Değdirmedim.
Değdirmedim diyor.
Sana böyle makyaj ne yapıyorsun? Var. O senin değil. Nişan değdiririz.
Uy, çok kötü. Antep altın.
Aa mantıklı ha. Evde kalan kızlara alayım. Öncelikle, öncelikle kendime.
Biz evde kalmadık ama.
Ben kaldım.
Daha yaşın ne ya?
Ben evde yat evde yatmıyor muyuz?
Şu an geziyorsun. Ha?
Aşkım ben zaten... Hadi çıkalım.
Fırın mı? Ha fırın o. Buradan mı gidiliyor?
Aa Derya
Yeni bir bomba geliyor olabilir.
Hayırdır abi?
Ha.
Hemen Derya'yı düşün. Ben niye ilk Derya aklına geldi?
Aşkım çok tek gelin o. Ben gelin olunca da beni düşünecek inşallah.
<laughs> İnşallah diyor. Tahmis'e geldik şimdi. Kahve sunumu böyle. Bu arada menengiç normalde sevmem ama burada bir hoşuma gidiyor niyeyse. Evet Meltem.
Ne kendini benim çekiyor. Bunları paylaşacaksın mı?
Ha?
Ya çok güzel lan.
Güzel çekiyor.
Kamera çok iyi ama.
Ay ben elinden kapacak sandım. Akşam simiti de iyiydi ama bu ne? Abi çok iyi ya. Ay çok iyi.
Milli Savunma Müzesi'ne geldik şimdi. Böyle sokaklardan yürüyüp beş altı dakika girebilirsiniz. Böyle candır, canlandırmalı. Güzel bir müze bu arada, ben seviyorum. Bakın. Giriş ücretsiz sanırım. Kimse bir şey sormadı. Tatlı. Böyle canlandırmalı şeyleri bu arada çok severim. Güzel bence.
Mesela şu önce çok tatlı bakın. Bakın. Otelimize bir yerleşelim dedik. Otele gidiyoruz. Dünyaları yedik bu arada. Otele gidene kadar.
Daha da yiyeceğiz.
Daha da yiyeceğiz. Müzik açacağım. Antep'in dar sokakları.
Daha darlarına geçtik. Evet, deli alakam var.
Şimdi deli var.
Var.
Saat dört olmuş ve hala otele gelmemiştik. Şimdi bir check-in yapıp geri çıkacağız ama. Ee, valizimiz bile arabada hatta. Oh, otelimiz böyle. Double Tree tutmuştuk. Eski taraflarda yer olmadığı için buraya gelelim dedik biz de. Için bir ek yatak istedik. Odamız genişmiş bayağı. Lavabo sırası. Bakalım. Güzel, ferah odaları. Sevdim. Hemen bir yerleşip çıkacağız zaten. Çok sevdiğim bir yere geldik. Fırın o var ya şeyde, kalenin dibinde. Oraya geldik bir. Artık ben kahve içmem lazım. Yani Türk kahvesi içmek istiyorum. Şöyle güzel bir e, kale manzaramız var. Dur netleyeyim. Heh. Şöyle güzel bir kale manzaramız var. İçerisi de bence bayağı tatlı bu arada. Şöyle göstereyim. Çok tatlı bir yer. Şöyle pencere kenarına geçtik. Burada oturacağız. Beğendin mi burayı?
Çok güzel burası.
Güzel. Meltem stilist olmuş.
Eşlemem oldu mu? Elin eşlemem.
Bir şey diyeyim mi? Benim Ant bura Antep değil mi? <laughs> Antep'te en sevdiğim yer burası. Kafam karıştı. Antep mi? Hatay'a kafam karıştı.
Antepliyim agam ben. Yok onu Urfalıyım agam ben de.
Şöyle biraz doğaçlama Meltem'i çekmek istiyorum. Story'e müzik bakıyor.
Asla sosyal anksiyetem yok ha. Kalk bu da oynasa oynarım.
Hadi oyna. Hadi oyna.
Ama çalmadan oynar bizim aile.
Ne oldu?
<laughs> Bu ne?
Mikrofon.
Var. Aşkım bayağı gözüküyor. Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten atarsan rezil oldum. <laughs>
<laughs> Atacağım. <laughs> Evet, an itibariyle şu andaki rezervasyonumuzu iptal ettik.
Ablam
<laughs> Aynen. Burada bir arkadaşımız var.
Rezervasyon yaptırma kadar iptal.
Teşekkür ederim dedim de bana.
Ee, burada bir şeyimiz vardı.
<laughs>
Arkadaşımız Amine, o bize dedi ki sizi başka bir yere götüreceğim. Oraya ayarlayalım diye. Oraya gideceğiz yemeğe.
Aç geziyoruz aç. Acıktık.
Doğru söylüyor. Valla ben de acıktım.
İyi ki de şunu aldım diyeceğim de yemedim de.
Ben dedim ki çatlayacağız. Hayır bunlara şeyde.
Yok, hiç de çatlamadım. Açım şu an.
Otele gittikten sonra
Teşekkürler.
Sana demek ki o şey iyi geldi.
bak buraya gelmeden önce o meze tabağına
Biz İmam Çağdaş'a geldik. Burada peynirli ekmek deneyecekmişiz. Bayağı kalabalık.
Yurt dışında da sıradaydı.
Ne olmuş?
ekmek sırasındaymış.
Yemek sırası mı?
Ekmek işte. <laughs>
Sıra. Ne yapalım? Bekliyor muyuz?
Geldik o kadar. Bekleyelim canım, ne olacak?
Tamam canım. Bu ne? Birkaç dakikanın sonunda yer bulduk ve peynirli ekmek yiyeceğiz. Etli ekmeğimiz geldi.
Kendi, kendi çapımızda.
Şimdi deneyeceğim bunu.
Et yiyebilirdik.
Beğendik.
Var Antep midem ben yedim. Güzel geldi.
Çok hızlı bir şekilde yiyip iniyoruz. Şimdi ay nereye gideceğimizi unuttum ya. Bir yere gideceğiz.
Var ya. Biz ne yapacağız bunu Adana'da yemeyip?
Evet.
Bu şey ama şeyde de var. Ciğerci Ulaş'ta da var. Kızarmış ekmek aynısı. Üzerine ama yağ da, yağ da kızdırıyorlar onlar. Ya öyle daha güzel.
Gerçek bir Adana gurmesi.
Yağ kızdırayım mı üstüne?
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
İnanılmaz bir sıra var. Biz de burada bir arkadaşımızdan dolayı hemen girebildik ama çok sıra var. Şapkamı da çıkardım. <laughs> Bir de e, yemek de bayağı, o yüzden biraz geç geliyor olabilir. Kaç dakika oldu bilmiyorum ama şey yedik bayağı salatalarımızı falan. Şimdi yemek bekliyoruz. Oyalanıyoruz bayağı. Ha şeyde peynirli ekmek yedik. Çok iyiydi bu arada. Antep'te kötü bir şey yeme ihtimalimiz yok sanırım. Bayağı beğendim. Bir de buranın katmeri çok meşhurmuş. Yemekten sonra bir de katmer yiyeceğiz. Yemeğimiz geldi. Bayağı iyi görünüyor. Benim ee, kıymalı Ali Nazik. Onların karışık.
Karışık.
Onun da ezme üzümlü gibi bir şey sanırım. Bu da fındık lahmacunlarımız. Ablam da tam porsiyon söyledi lahmacunu.
Yok fındık değil, normal lahmacun ikiye bölmüşler.
Fındık diye bunu verdi. Buranın lahmacunu övülüyor bayağı.
Aa, şey yok.
Bu arada ben bunu da ortaya söylüyorum.
Gerçekten ben böyle lahmacunum ince hamur kıtır kıtır. Çok iyi.
Et efsane.
Ko bir katmer geldi.
Şöyle dalıyormuş.
Çok çok modum düşer.
Bana bakarlar. Ay şimdi şunu böyle alırsam ne yapacak? Geliyor. Göstersene şunu. İnşallah ben Meltem bir vlog diye bir şey paylaşmam. Ben daha kalp krizi geçiririm.
Mükemmel.
Beni tanıyanlar da sende.
<laughs> Aynen.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Bak videoya bakın arkadaşlar.
Yeme takalım. Ben izledim. Ha, olur mu?
Ve ben bu videoyu çocuk yorum yapmış. Arabayı
Odaya geldik ve aşırı yorgunum. Bakın aşırı yorgunum. Bir duş alıp uyuyacağım hemen. Yarına artık toparlanmam lazım. dokuzda uyumaya alıştığım için sesim de çok kısıldı. Bayağı güldük böyle bağıra bağıra şarkı söylemekten. Neyse bugünlük böyle. Yarın günaydınlaşırız. Günaydın. Hazırlandık şimdi. Hem otelden çıkış yapacağız hem de kahvaltıya gidiyoruz. Bu arada bayağı geç kaldık bence. Son on üç dakikada otelden bile ayrılmadık. Kahvaltı için geldik şimdi. Biz şuraya oturacağız. Masamız. Kızları bekliyorum, arabayı park etmeye gittiler. Buradan resmen rezervasyon bulabilmek için yarım saat telefonla bekledim. <laughs> Açsınlar falan diye yani. Çok zor bulunuyor. Bir de hafta sonu bulmam biraz tesadüf oldu. Normalde ben hatırlıyorum iki ay öncesinden bile böyle hani şey olmuyormuş, dolu oluyormuş diye biliyorum. Şansımıza bir hafta önceden bulduk. Hem müze, aşağıda bir müze var. Peynir müzesi diye biliyorum. Daha önce gezmiştik ama e, bu sefer kahvaltısını deneyeceğiz. Bayağı övülüyor. Ben de merak ediyorum. Bayağı da kalabalık bir yer bu arada. Şimdi kahvaltımız geldi. Yo yo sizi çekeceğim.
Ha, okey.
<laughs> Oh. Teşekkürler. Bir de ara sıcaklar gelecekmiş. Bayağı bir çeşit. Onları bekliyoruz. O da beş dakika sonra geliyormuş.
Bir saniye. Ee, Antep peynirli tarhana yumurtamız, yeşillikli soğanlı yumurtamız. Şöyle buyurun. Var mı isteğiniz?
Teşekkür ederiz.
Aynen bu şekilde.
Sıcaklarımız geldi, bayağı güzel görünüyor. Çok ekmek yemeyin dediler. Güzel bir Kahvaltı tamamdır. Şimdi şu Settar kahveye gidiyoruz. Ben orayı aşırı merak ediyorum. Zaten tam da şu an kahve içme e, şeyimdeyim. İnanılmaz şiştim. Aşırı iyi bir kahvaltıydı. Hayatımın en iyi kahvaltısıydı. Çok güzeldi. <laughs> Şimdi gidelim bakalım, bir kahvemizi içelim.
Ama hiçbirimiz bakmadık. <laughs>
Son yirmi beş dakika.
Nasıl?
Nereye arıyorsun tam olarak?
Efendim?
Nereye arıyorsun?
Settar Bey.
Ya biliyor zaten.
Bak burada gezeceğin en güzeli burası.
Evet evet gezdik.
Yok, gezdik gezdik.
Daha önce.
Meltem son yirmi beş dakika.
Neye son yirmi beş dakika?
İsterse yarım saat olsun, ben ondan geçti bu.
Kahveciye.
Ne?
Kahve.
<clears throat> Ben geri gitsem daha iyi.
Bey Mahallesi'ne de gideceğiz değil mi?
Evet.
Fotoğraf çekelim.
Buradan da Bey Mahallesi'ne.
Yürüyerek gitmeyelim. Çok yakın.
Yürüyerek hepsi ya.
Çok yakın. Sana hiç güvenmiyorum.
<laughs> Duydunuz.
Yürüme konusunda sana hiç güvenmiyorum.
<laughs> Duydum.
Facia.
Aşkım ama yani gerçekten.
Bak burada da bir otel varmış.
Bir sonraki rotamıza karar verdik bu arada. Eskişehir'miş.
Evet. Meltem ha Eskişehir'e.
Evet, arabayı ben kiralayacağım.
Ben senin nerede?
Durun.
Uçakla gideceğiz.
Arabasız mı gideceğiz?
Arabayla mı gidelim? Ne kadar
Roza'yla arabayla gideceğiz.
Ama uzak ya.
Yoksa.
uzak ya.
Birkaç yanlış <laughs> konum sonucu geldik.
Görüşürüz.
Aa, burada bu arada. Gümrük Han'ın içindeymiş. Girelim. Otantik. Bu kahve böyle Türkiye'de tekmiş, dünyada mı dedi? Dedi. Ee, her iki taraftan farklı tat geliyormuş bu arada. Tescilli bir kahveymiş. Deneyeceğiz şimdi.
Tamamdır. <laughs> Diğer tarafa geçelim.
Ama gerçekten farklı tadı.
Tamam, bir de şuradan deneyelim.
Felaketin kölesiyiz.
Şunu geçireyim.
Aynen.
Aynen.
Felaketin kölesi diyor deli.
Oha. Bence üstündeki şeyden dolayı farklı tat geliyor.
Aynen ya.
Geliyor da belki psikolojik olarak da geliyor olabilir.
Ya bakış açısı o kadar doğru ki.
Hiç güvenmiyorum.
Doğru. Evet, çıkıyoruz şimdi. Çıkıp Bey Mahallesi'nde yürümeye geçiyoruz.
Biraz falan büyü yaparken kullanılıyor ya, iğne sokuluyor. Aynı onlara benzemiyor mu?
Böyle. Haritadan açabilirsin.
Dedim dedim ben de.
Gidelim bakalım biraz. Oranın sokakları daha güzel bence bu taraflara göre. Burada biraz daha lezzet, orada da sokakları güzel. Ay, oyuncak müzesine geldik. Bir mağaradan başlayalım dedik. Biz daha önce gelmiştik ama yine girelim dedik. otuz T L idi giriş ücreti. Güzel bir mağara burası. Daha önceden hatırlıyorum.
Böyle dünya ülkelerinin farklı çocukların oyuncak şeyleri falan vardı. Oyunları mı böyle bir şeydi. Geziyoruz. Meltem Hanım'dan yorum alalım ülkelere.
Aşkım lama var orada.
Hangileri? <laughs> Nereninmiş ya?
Peru. Yunanistan. Ay bizi rezil etmişler.
Bizim gariban. Bizim garibanlık.
Ay bizi rezil etmişler. Ha bayrak takınca güzel olmuş sanmışlar. Horoz ne alaka lan tavuk?
E, köy hayatı.
E tam da biz böyle biz böyle giyinmiyoruz ki.
Böyle çocukluğum böyle değil miydi?
Hayır. <laughs> Benim çocukluğum böyle değildi. Ben Gucci'den giyiniyordum.
Almanların korkutuculuğu.
Evet ya.
Hayır ben
Bembeyaz olan çok korkmuşturuyorlar zaten. Amerika beni daha çok korkutuyor bacım.
ben Almanlar beni ürkütüyor biraz. Çok ciddiler.
Amerika'da beni ürkütüyor.
Sonra.
Ne?
Burası da üst katı böyle. Oyuncaklar var. Güzel oyuncaklar ha. Evet, eski konakta geek varmış. Buraya geldik. Arkadaşımız getirdi. Şimdi siparişleri bekliyoruz. Yoruldu.
Yoruldu. Ya.
Ben her zamanki gibi sıcak. Onların soğuk. Evet, bizde olayların akış hızı. Şimdi de Geek'ten çıktık, şeye Yeseme'ye gidiyoruz. Bir yemek yiyelim dedik. Hiç yemek yememişiz gibi sabah. Gidip yemek yiyeceğiz şimdi. Ay. Yeseme'ye geldik. İnanılmaz bir kalabalık var. Neyse ki hızlı girdik Meltem sayesinde ama çok çok kalabalık.
Evet yarımdı.
Ortaya karışık bir Antep tabağı söyledik. İçerisi de böyle bayağı kalabalık. Hatta girişte bayağı sıra var şu an. Yemeklerimizi bekliyoruz. Şimdi Panorama Müzesi'nin içindeki Havara kafeye geldik.
Aynen.
Böyle mum ışığı eşliğinde <laughs> reyhan şerbeti içiyorum. <laughs> Ve Meltem dışarıdan rulo kat getirdi ve şu an Antep'teyiz. Başka tatlı hiçbir şey yokmuş gibi.
Şunların üstünde ne var? Beyaz olan.
Beyaz mı? Panorama Müzesi'ne geldik. Çok etkileyici bence ya. Çok gerçekçi böyle her şey. Böyle şey boyu devam ediyorsunuz. Buraya gelin bence mutlaka. Güzel bir müze. Panorama giriş bura.
Niye ağlıyor?
Ne yapıyor?
Ağlıyor.
Evet, videoyu Adana'da kapatacağım çünkü unutmuşum. Yani Antep'te o kadar çok yorulmuşuz ki zaten panoramadan sonra direkt yola çıktık ve pertim açıkçası. Böyle Adana'ya döndükten sonra aklıma geldi ben videoyu kapatmadım diye. Neyse, umarım rota işinize yaramıştır. Bir sonraki gezilerde görüşmek üzere.